Trump ’ın piyasalara etkisi şu şekilde: Amerikan başkanı ilk seçildiğinde savaşları bitireceğim, dünyaya barışı hakim edeceğim gibisinden vurguları oldu. Bu durum altında belli oranda düşüşe sebep oldu. Tabii tekrarına baktığımız zaman Amerikan başkanının söylediğiyle yaptığı bir değil. Özellikle bu hafta için Gazze'de cumartesi gününü işaret vererek tehditler yürütmesi Amerikan başkanının tavrını da ortaya koyuyor. Bu durum altında yükselişe neden oluyor ve görünen o ki altın bir süre daha yükselişini devam ettirecek. Çünkü kendisi her ne kadar barışçı olduğunu söylese de daha çok dünyayı alt üst etmeye yönelik politikalar izliyor. Dünyadaki konjüktürün Amerikan başkanının her gün bir yerlere musallat olmasını izlediğimizde altının daha daha yukarılara gideceğini ve altından herhangi bir şekilde hani kısa vadede bir düşüşler olacağını ama ilerleyen dönemlerde mutlaka altın güvenli liman olarak her zaman yükselişini sürdüreceğini göreceğiz. Vatandaşların şu anda parası yok maalesef. Gelir dengesine göre altın çok yukarıda. Bu durum insanların altın almasını zorlaştırıyor. Ama şöyle bir durumumuz var. Bizim Güneydoğu Anadolu bölgesi insanı sürekli altını yatırım aracı olarak görür. En ufak şeyinde bile altına yatırımını yapar. Bundan dolayı da altın sürekli olarak insanların gözdesi olmaya devam edecek. Bugün Cumhuriyet alamayacak ama yarım altınla devam edecek. Yarımı alamayınca çeyrekle devam edecek. Bu süreç bunları getirecek. Çünkü insanlarımız sürekli en güzel kazancın altında olduğunu biliyor ve görüyor. Yatırımını buna göre yapıyor. Ama alım gücü olarak alım gücü çok aşağılarda. Burada şöyle bir durum var. Savaşlar durdu mu? Yoksa bir mola mı verdi? Trump ’ın yaptığı işlere bakılırsa bu savaşlar bir mola verdi. Çünkü Trump ’ın kendi yapacağı işlerde kendi fütursuzluğu var. Trump ben Gazze'yi bitireceğim dedi. Öbür taraftan Grönland adasına göz koydu. Bunların çok büyük etkileri var. Diğer yandan bakıyorsunuz koskoca bir ülke olan Kanada'yı kendi toprağım yapacağım diyor. Yani burada bir Gazze ile Kanada'ya insani olarak değil, yani sadece coğrafi olarak baktığınız zaman Kanada onun bin iki bin mislisi Gazze olayından bu yana bakıyorum. E şimdi böyle baktığınız zaman bugün Gazze için altın bu seviyelere geliyorsa yarın Kanada için, Grönland için altın hangi seviyelere gider? Bunları da düşünmek lazım. Trump'ın söylediğiyle yaptığı bir değil. Kısa dönemde on lira yirmi lira gibi düşüşler olsa da altın istikrarlı bir şekilde yukarı gidecektir gibi görünüyor şu anda. En güzel şey alım gücünün yükselmesi. O bizim Türkiye'nin iç politikasıyla alakalı bir durum. Öbürü de dünya konjonktürünün rahatlaması gerekiyor. Şu anda da o ikisi de yok maalesef.